Gençler merhaba. Bir önceki dersimizde merceklerin ne olduğunu öğrendik. Mercekleri tanıdık. İnce kenarlı merceği, kalın kenarlı merceği konuştuk. Şimdi bu merceklerin günlük hayattaki kullanım amaçlarına yönelik merceklerde görüntüyü konuşacağız. Fakat görüntüyü konuşmadan önce o görüntüyü oluşturacak özel ışınları bilmemiz lazım. Küresel aynalarda da benzer bir yol izlemiştik. Önce çukur aynayı, tümsek aynayı tanıdık. Sonra o aynalardaki özel ışınları öğrendik. Sonra o aynalardaki görüntüleri konuştuk. Önce ince kenarlı mercekte özel ışınlarla başlayacağız. İşleri kolaylaştırmak için küresel aynalardaki çukur aynayla ince kenarlı merceği birbirine benzeştiriyorduk. Benzer özelliklere sahiplerdi. Aralarındaki en önemli fark çukur ayna ışığı yansıtan bir optik düzenekken ince kenarlı mercek ışığı kıran bir optik düzenektir. Yani çukur aynada soldan bir ışın gönderirsin, yansır, ışın solda kalır. Ama ince kenarlı mercekte soldan bir ışın gönderirsiniz, kırılır ve diğer tarafa geçer, sağa geçer. Dolayısıyla çukur aynada bütün olaylar tek bir tarafta gerçekleşirken merceklerde iki tarafta birden gerçekleşir. Çukur aynada bir tane odak varken bu yüzden merceklerde iki tane odak vardır. Çünkü ben ışığı soldan gönderirim, kırılır sağ tarafa gider. Sağdan gönderirim, kırılır sol tarafa gider. İki tarafta da benzer şeyleri konuşabilirim. Bu odak noktasının nelere bağlı olduğunu son dersimizde konuşmuştuk. Çukur aynada, tümsek aynada sadece eğrilik yarıçapına, yani şuradaki R yarıçapına bağlıyken merceklerde eğrilik yarıçapıyla beraber ışığın rengine bağlıydı, ortamların indisine bağlıydı. Yani kırılmayı etkileyen, ışığın doğrultu değiştirmesine sebep olan her şeye bağlıydı. O yüzden örneğin çukur aynada merkez dediğin nokta bu aynanın alındığı kürenin hakikaten merkeziyken buradaki R uzaklığı 2 odak demekken, 2F demekken merceklerde bu yoktu. Burada bir ince kenarlı merceğim var. İki tane küresel yüzeyi var. Sağdaki küresel yüzey şöyle bir merkeze sahip olan küreden alınmış. Soldaki küresel yüzey şöyle bir merkeze sahip küreden alınmış. Şu mesafenin tam ortası sol taraftaki odak olmak zorunda değil. Bu önceki derste de deneylerle, simülasyonlarla gördüğümüz üzere değişebilir. Bu odak noktası tam bunun üzerine denk gelebilir, bunun dışına denk gelebilir ya da hakikaten ortasına denk gelebilir. Bu küresel şeklin merkeziyle hiçbir alakası yok. Aynı şekilde sağ tarafta da odak var. Oradaki odak noktası da şu mesafenin tam ortası olmak zorunda değil. Bu da gezebilir. Sol tarafta, sağ tarafta, merkezin daha dışında olabilir. Merceğin indisini bir değiştirirsin, odak ta 50 metre ileriye gider. Değişkendir. Ve şunu da demeyiz. Hocam buradaki ince kenarlı merceğin eğrisel yüzeyleri farklı kürelerden alınmış. Farklı kürelerden alındığı için şöyle bir ince kenarlı merceğin iki tane odağı varsa solda ve sağda, bunlar farklı uzaklıklara sahip olabilir. Yani soldaki odak noktası şöyle bir mesafeye sahipken atıyorum sağdaki odak noktası çok daha fazla mesafeye sahiptir. Atıyorum ben şöyle bir ışını soldan asal eksene paralel gönderirsem buradaki odağa gider. Sağdan asal eksene paralel gönderirsem farklı bir mesafedeki odağa gider. Hayır, böyle bir şey de yok. Soldaki odakla sağdaki odak simetrik. En azından bizim lisede incelediğimiz versiyon için böyle bir şey yok. Bizim şuradaki mercek kalınlığımız burada konuştuğumuz odak uzaklıklarına göre çok çok ince. Yani biz odak uzaklıklarına göre boyutları daha küçük olan mercekleri konuşuyoruz lise müfredatında.
altında. Bu merceklerin boyutları önemsiz olduğunda eğrilik yarıçaplarının farklı olması da önemsiz hale geliyor. Dolayısıyla sol taraftaki odak uzaklığı ne kadarsa sağ taraftaki odak uzaklığı da simetrik orada oluyor diyebiliriz. Peki bu ön uyarılarımızı yaptığımıza göre soldaki odakla sağdaki odak simetrik. Çukur aynadaki tümsek aynadaki iki odak anlamına gelen o aynayı yaptığım kürenin geometrik merkezi merceklerde yok dedim. Bu sadece aynalara özgüydü. Ama burada iki odak noktası var. Yani burada F varsa şu mesafe kadar daha gittiğimde şurada bir 2F noktası var. Aynı şekilde bu mesafe kadar gittiğimde burada bir 2F noktası var. Ama tekrar söylüyorum. Bu merceği yaparken kullandığım kürenin geometrik merkezi değil orası. Atıyorum belki de geometrik merkez şuraya bir yere karşılık geliyordu. Eğrilik yarıçapı bu mesafeden hesaplanıyor. Bu 2F ile bu merkez çakışık değiller. Odak ışığın rengine göre değişebilir, indis değişebilir. F değişirse 2F de değişir. Ama mercekleri yaptığımız kürelerin o geometrik merkezleri sabittir, değişmez. Biz burada merkez lafını kullanmayacağız, kullanmamaya çalışacağız. Onun yerine aynalardaki merkez gibi düşüneceğim 2F noktasını kullanacağız. Peki şimdi özel ışınlarımıza geçelim. Aynaları iyi biliyorsanız mercekleri de iyi biliyorsunuz demektir. Hele çukur aynayı iyi biliyorsanız ince kenarlı merceği de çok iyi biliyorsunuz demektir. Çukur ayna da ışığı toplar, ince kenarlı mercek de ışığı toplar. Çukur aynadaki özel ışınların benzerleri ince kenarlı mercekte de var. Mesela çukur aynada asal eksene paralel gelen ışın çukur aynaya çarpıyordu, yansıyordu, odaktan geçiyordu. Işını biraz daha yakından gönderirsem 3F'ten gönderdiğim ışın çukur aynada yansıyıp asal ekseni 1,5F'te kesiyordu. Biraz daha yakından gönderdim. Merkezden gönderdiğim ışın çukur aynaya çarpıp tekrar merkezden geri dönüyordu kendi üzerinden. Merkez merkez kuralıydı. Biraz daha yakından gönderirsem 1,5F'ten gönderdiğim ışın asal ekseni 3F'ten kesecek şekilde yansıyordu. Şunun tam tersi. Işık tersinebilir. Gittiği yoldan geri gelebilir. Biraz daha yaklaştırırsam odaktan gönderdiğim ışın asal eksene paralel gidiyordu. Şunun tam tersi. Biraz daha yaklaştırırsam F bölü 2'den gönderdiğim ışın çukur aynada yansıdıktan sonra aynanın arkasında F kadar uzaktan ışığın uzantısı geçecek şekilde yansıyordu. Çok benzerleri burada da var. Birincisi paralel odak ilişkisi. Asal eksene paralel gönderdiğin ışın ince kenarlı mercekte kırılır, diğer tarafa geçer. Asal ekseni odaktan kesecek şekilde geçer. Şimdi çukur aynalarda böyle normaller falan çekip hiç bunları ezberlemeye gerek kalmadan yansıtıyorduk. Gelme açısı eşittir yansıma açısı diyorduk. Burada da aslında normaller çekip kırılma yasalarını uygulayabiliriz geçen derste yaptığımız gibi. Ama çok uzun iş. Çünkü merkez yerleri belli değil. Merceğin kendisi yok. Burada sadece şematik ok gösterimi var. O yüzden şöyle bir metot kullanırız genelde. Asal eksene paralel gönderiyorum. Orijinal rotası böyle bir şey. Ortam değiştirmeseydi dümdüz gidecekti. İnce kenarlı mercek ışığı toplar. Asal eksene yaklaştırır. Bu arkadaş orijinal rotasında gitmiyor. Asal eksene yaklaştırılıyor. İşte bu toplamadır. Alttan bir tane asal eksene ışın gönderirsin. Bu dümdüz gitmek ister. Ama mercek onu kırdı. Odaktan geçecek şekilde asal ekseni kesti. Tabi burada konuştuğumuz her şey ne için geçerli? Önceki derste bunun tersini de görmüştük çünkü. Işığın gönderildiği ortamı hava kabul edeceğim. Merceği de cam yapabilirim, su yapabilirim, plastik yapabilirim. Havadan daha küçük indis günlük hayatta bulmanız biraz zor. Dolayısıyla karakter değiştirme yok. İnce kenarlı mercek ışığı toplar. Bunun üzerinden konuşuyoruz.
Işık tersinebilir. Odaktan gönderdiğin ışın asal eksene paralel gider. Yani şu arkadaş. Hocam burada kendinizle çelişmiyor musunuz? İnce kenarlı mercek ışığı toplar dediniz. Şimdi ben bunu asal eksene paralel gönderdim. Işığı topladı, odaktan geçirdi. O zaman bunun tersi dağıtmadır, toplama değildir. Çünkü sen bu taraftan gönderdiğinde topluyorsan aynısını tersten gönderirsen dağıtmış olursun. Pek öyle değil. Bakın siz ışığı buradan gönderdiniz. Orijinal rotası şöyle bir şey. Böyle çapraz gitmek istiyor. Asal eksen orijinal rotanın aşağısında. Biz de buradan gelen ışını aşağıya gidecek şekilde kırmıyor muyuz? Evet, bu toplamadır. Eğer biz bunu şöyle kırsaydık, orijinal rotanın üstüne doğru kırsaydık bu dağıtma olurdu. Ama biz bunu asal eksene paralel kırıyoruz. Orijinal rotanın asal eksen tarafına kırıyoruz. Bu da toplamadır. Yani burada herhangi bir çelişki yok. Sağdan sola gönderdiğinde toplama, soldan sağa gönderdiğinde de toplama. Bu arkadaşı hallettik, bu arkadaşı hallettik. Paralel ışınlar sonsuzdan geliyor kabul ediliyor. Şimdi biraz daha yakından gönderiyoruz. Asal ekseni 3F'ten kesecek şekilde bir ışın göndereceğim. Şurası F, şurası 2F, 3F burada bir yerde. İşaretledim. Burası 3F. 3F'ten ışınımı ince kenarlı merceğime gönderdim. Bu arkadaşın orijinal rotası şöyle çapraz bir şey. Böyle dümdüz gitmek istiyor. Asal eksen bu orijinal rotanın altında. Biz de bunu ince kenarlı mercekle altına doğru kırıyoruz. Ama nereye doğru kıracağız? 3F, 1,5F kuralı. 1,5F'ten geçecek şekilde kıracağız. 3F'ten gönderdiğin ışın diğer tarafta 1,5F'te asal ekseni keser. Bunun tersi de doğru. Işık tersinebilir. Eğer sen bunu 1,5F'ten gönderseydin bu sefer orijinal rotası bu olurdu. Asal eksen bunun alt kısmında. Eğer ben bunu böyle kırsaydım mercek dağıtma işlemi yapmış olurdu. Ama öyle kırmıyoruz. Asal eksene yaklaştırıyoruz. 3F'ten geçecek şekilde yaklaştırıyoruz. 1,5F, 3F kuralı. 3F'ten biraz daha yakından gönderiyoruz. Merkezden göndereceğiz. Ama ne dedik? Merceklerde kastedilen merkez o kürenin geometrik merkezi değil. Odağın iki katı olan 2F noktası. Yani biz buna merceklerde 2F, 2F kuralı diyebiliriz. Merceğin sol tarafında asal ekseni 2F'ten kesecek şekilde bir ışın gönderdiğimizde orijinal rotası şöyle çapraz bir şey. Asal eksen bunun altında. Böyle kırsaydım dağıtmış olurdum. Alta doğru kırıyoruz. Yani ışığı topluyoruz. Ama nasıl topluyoruz? 2F'ten geçecek şekilde topluyoruz. 2F, 2F kuralı. Tersi de doğru. Buradaki 2F'ten gönderirsen diğer taraftaki 2F'ten geçecek şekilde kırılır. Biraz daha yaklaştırıp 1,5F, 3F'i konuştuk. Biraz daha yaklaştırıp odak paraleli konuştuk. Biraz daha yaklaştırıyoruz. Odakla mercek arasına giriyoruz. F bölü 2'den ışın göndereceğim. Burası 2F, burası F. F bölü 2 şöyle tam ortada bir nokta. F bölü 2'den ince kenarlı merceğe bir ışın gönderirsem nasıl kırılır? Orijinal rotayı çiz. Şöyle çapraz bir rota izlemeye çalışıyor ışınımız. Bu tarafa kırarsam asal eksenin tersine kırmış olurum, dağıtmış olurum. Toplamamız gerekiyor. Bu tarafa kıracağız. Peki nasıl kıracağız? Hocam F bölü 2 F kuralı var. O zaman ben bu F bölü 2'den getirdiğim ışını şuradaki F'ten kırarım. Bunun doğru olup olmadığını anlamaya çalışalım. Hakikaten buradaki F bölü 2'den gelen ışın bu taraftaki F'e gider mi? Toplama mı? Evet, toplama. Eğer buna doğru derseniz şunu sorduğumda verecek cevabınız olmaz. Ben bu ince kenarlı merceğe asal eksene paralel ışın gönderdiğimde nereye kıracaksın? Hocam odaklayacağız, odağa götüreceğiz.
Şimdi hem bu mavi ışın hem bu kırmızı ışın aynı şekilde kırılabilir mi? Buradaki maviyi kırmızıyı renklerinden bağımsız söylüyorum. Sadece bu iki ışını ayırt etmek için. A ışını B ışını gibi düşünün yani. Hem bu hem bu doğru olmaz. Biz paralel odak ilişkisinden eminiz. Demek ki bu çizim yanlış. Nasıl kıracağız? Hatırlarsanız zaten bu aynalarda da istisna bir durumdu. Çukur aynada asal eksenden gönderdiğim ışın hep asal eksenden kesilecek şekilde yansıyordu. Şu paralelleri saymazsak paraleller sonsuzdan geliyormuş gibi düşünülüyor. Ama o bile asal ekseni kesiyor gibi düşünülebilir. Yani sonsuzda çok çok uzakta asal ekseni kesen bir ışın geliyor. İşte o paralel gibi düşünülür uzaktan geldiği için. Buradaki odakta toplanır. Çukur aynada F bölü 2 F kuralında uzantı devreye giriyordu ilk defa. Şöyle bir çukur aynamız vardı. Bu bizim asal eksenimizdi. Şurası odaktı. Atıyorum şurası da merkezdi. Hakikaten bu kürenin eğrilik merkeziydi ve aynalarda 2F hakikaten orası. Şimdi ben F bölü 2'den şuradan bir ışın gönderiyordum. Nasıl yansıtıyordum bunu? Burada çizim yapabiliriz. Merkezden normal çekeriz. Çünkü küresel aynaya ışığın çarptığı bu noktada dik olan çizgi merkezden çekilen normal çizgisiydi. Şuradaki gelme açısı neyse ona uygun bir şekilde bunu yansıtırdık. Bak bu adam kesinlikle asal ekseni kesmez. Bunun uzantısı asal ekseni kesiyordu. Ve şu mesafeye odak uzaklığı kadar mesafe diyorduk. İlk defa işin içerisine uzantı girmişti. Burada da aynı şey var. F bölü 2 F kuralı var ama sizin ışınınız buradaki F'e gitmeyecek. Uzantısı şu F'ten geçecek şekilde kırılacak. Böyle bir şey. Uzantı buraya gelecek. Gönderdiğim bütün ışınlar mercekten geçtikten sonra asal ekseni kesmişti. İlk defa kırılan ışın asal ekseni kesmedi, uzantısı kesti. Çukur aynadaki gibi istisna bir durum elde ettik. Burada bir lazerim var. Bunun önüne bir ince kenarlı mercek koyuyorum. Lazerimden kırmızı renkli ışığımı gönderiyorum. Tek renkli ışın. Farklı renkler yok, farklı kırılmalar yok. Sadece kırmızı üzerinden konuşacağız. Şimdi ben bunu asal eksene paralel çizdim. Şöyle bir asal eksen tanımlarsam merceği ikiye bölen bir asal eksen çiziyorum. O zaman tam bu asal eksenin kesildiği noktaya odak noktası diyebilirim. Bunun iki katı mesafe çizersem şöyle göz kararı da olsa yapabilirim. 2F noktası diyebilirim. Merceğin solu ve sağı simetrik. Buradaki merceği incecik bir mercek kabul ediyorum. Boyutları önemsiz bizim için. Eğrilik yarıçaplarının farklı olması soldaki odağı ve sağdaki odağı farklı kılmıyor. Simetrik kabul edeceğim. Dolayısıyla şuraya bir odak noktası, bunu biraz daha uzatırsam şuraya bir 2F noktası koyabilirim. Asal eksene paralel gönderdiğim ışın odaktan geçti. Yani sonsuzdan gelen ışın odaklanıyor. Bakın 2F'in dışından yani 3F diyebileceğim bir noktadan gönderdiğim ışın ince kenarlı mercekte kırıldı. Nereye gidiyor? 1,5F'e gidiyor. 3F 1,5F kuralı. Ben bunu biraz daha yaklaştırıp 2F'e götürüyorum. Göz kararı çizdiğim için biraz idare edin. 2F'ten gelen ışın 2F'e gitti. 2F 2F kuralı. Biraz daha yaklaştırıyorum. 2F ile 1,5F'in arasından bir yerden gönderiyorum. Bakın 1,5F'ten gelen ışın 2F'in dışına bir yere gitti. 3F'e gitti. 1,5F 3F. Biraz daha yaklaştırıyorum. Odağa getirdim. Odaktan gönderdiğim ışın asal eksene paralel gitti. Odak sonsuz kuralı. Biraz daha yaklaştırıyorum. F bölü 2'ye gidiyorum. Bakın görüyor musunuz? F bölü 2'den gönderdiğim ışın asal ekseni kesmedi. Çünkü eğer düzgün bir çizim yapsaydım bunun uzantısının şuradaki F'e gittiğini söyleyebilirdim. F bölü 2 F kuralı ama uzantılı F kuralı. Buradaki F ile bir ilgimiz yok şu an.
İnce kenarlı merceğim var. İki tarafında odakları belirlenmiş. Optik merkezi burası. Asal eksene paralel gönderdiğim ışın kırıldı ve diğer taraftaki sağ taraftaki odaktan geçti. Şurada ışığın yansımalarını da görüyorsunuz. Tabii ki biz onları ihmal ediyoruz. Asıl ışığımızla ilgileniyoruz. Odaktan gönderdiğim ışın ince kenarlı mercekte kırıldı. Asal eksene paralel gitti. Optik merkeze gönderdiğim ışın aynen geçer gider. Yaklaştırdık yaklaştırdık. F bölü 2'den de ışığı gönderdik. Biraz daha yaklaştırırsak asal eksenle merceğin kesiştiği noktadaki optik merkeze gönderdiğim ışın aslında buradaki ince kenarlı merceğe dik çarpıyor diye düşünebilirsiniz. Şuralar 90 derecedir diyebilirsiniz. Dolayısıyla aynen geçip gidecektir. Burada da aynen geçtiğini, doğrusal yoluna devam ettiğini görebiliyoruz. Şimdi gelelim kalın kenarlı merceğe ve böylece bütün özel ışınları halledelim. Sonraki dersimizde de görüntüleri bulmaya başlarız. Kalın kenarlı merceği de zihnimde tümsek ayna ile eşleştireceğim. Tümsek ayna ışığı dağıtırdı. İşin içerisinde hep uzantılar olurdu. Kalın kenarlı mercek de aynı böyle. Işığı dağıtır, işin içerisinde hep uzantılar olur. Özel ışınlarımız yine belli. Asal eksene paralel gönderdiğim ışın kalın kenarlı mercek tarafından kırılır, diğer tarafa geçirilir. Uzantısı odak olacak şekilde kırılır. Kalın kenarlı mercek dağıtır. Bu adam normalde dümdüz gidiyordu. Orijinal rotası buydu. Asal eksen aşağıda, orijinal rotasının yukarısına doğru kırılmış, yani dağıtılmış. Paralel odak kuralı. Bunun tersi de doğru. Odağa doğru gelen ışın asal eksene paralel gider. Çünkü ışık tersinebilir. Ben bunu buradan gönderseydim, odağa doğru gelseydi kırılırdı ve asal eksene paralel giderdi. Yine bunun çelişki olmadığını vurgulayalım. Yani hocam birinci yapışımızda dağılma var dediysek o zaman bunu tersten yaptığımızda dağılan şeyi toplamış oluruz. Hayır olmayız. Bakın ışınınız böyle geliyor. Orijinal rotası şu. Odağa doğru gelmeye çalışıyor. Asal eksen bunun altında. Biz bu arkadaşı bu tarafa kırsaydık toplamış olurduk. Ama ne yaptık? Asal eksen olmayan tarafa kırdık. Yani dağıttık. Nereden bakarsak bakalım kalın kenarlı mercek ışığı dağıtır. 2F'e doğru gelen ışın uzantısı 2F olacak şekilde kırılır. Orijinal rotası budur. Kalın kenarlı mercek bunu asal eksen tarafına değil ters tarafa doğru kırar, yani dağıtır. 2F 2F kuralı. Şimdi burada çok önemli bir nokta var. Hocam ben 2F 2F kuralını başka türlü düşünmüştüm. Şöyle boş bir şekil üzerinde yapalım. Bunu kalın kenarlı mercek olarak düşünelim. Kalın kenarlı merceğimize 2F'ten ışın gönderiyoruz. Kalın kenarlı merceğe böyle bir 2F gönderirseniz 2F 2F kuralı vardır hocam, bu adam buraya gider derseniz ince kenarlı mercek çizmiş olursunuz. Işığı topladınız. Orijinal rotası buydu. Asal eksene yaklaştırdınız. Kalın kenarlı mercek ne yapar? Işığı dağıtır. Yani bu adamın orijinal rotası şöyle bir şey. 2F'ten gönderdiğin ışın aşağıya doğru kırılırsa toplanmış olur. Kalın kenarlı dağıtacak. Bu tarafa kırmalı. Böyle bir yere gider. Bu da bizim bildiğimiz özel bir ışın değil. Uzantısı odakla mercek arasına denk gelen alelade bir ışındır. Yani biz kalın kenarlı mercekte bu özel ışınları konuşacaksak eğer hep uzantılı versiyonları konuşmalıyız. 2F'ten gelen ışın değil, 2F'e doğru gelen ışın. Eğer asal ekseni kesip getirirsek nasıl çizeceğimizi şimdi gösterdim. Optik merkeze geldiğinde aynı ince kenarlı mercek gibi 90 derecelerle geldiğin için aynen geçip gidiyorsun. Hiçbir fark yok. Kalın kenarlı mercek olması, ince kenarlı mercek olması bir şeyi değiştirmiyor. Şimdi bu adamların 3F 1.5F'lerini konuşalım. Bunu kalın kenarlı mercek yapıyoruz. 3F F'ten ışın gönderiyoruz. Bak yine aynı şey. Asal ekseni keserek gönderdiğin ışınların ne olacağı belli. Orijinal rotası bu. Kalın kenarlı mercek ışığı dağıtır. Bu tarafa doğru kırarsa toplamış olur. Bu tarafa doğru kırması lazım. Uzantısı odakla mercek arasında bir yere gelecek şekilde aynı 2F gibi kırılır gider. Bu 3F 1.5F kuralı değil. Veya şunu da aklınıza getirmeyin. Hocam burada 3F'ten gelsin. Tamam, bu tarafa doğru kırılsın. Uzantısı buradaki 1.5F'ten geçsin. O da olmuyor. Görüntüyü konuştuğumuzda neden öyle olduğunu anlayacaksınız. Asal ekseni keserek gelen bütün ışınlar uzantılarını şu aralıktan geçiriyorlar. Nedir o zaman 3F 1.5F kuralı kalın kenarlı mercekte? Hep uzantı düşüneceğiz. Geliyormuş gibi yapacağız. Şuradaki 3F'e doğru gelmeye çalışan ışın, burayı hedefleyen ışın bu tarafa doğru gidilirse toplanmış olur. Bu tarafa doğru gidecek ama nasıl gidecek? Uzantısı bu tarafta 1.5F'ten geçecek şekilde gidecek. Yine bir yere gitmeye çalıştım. Yine uzantım bir yerleri kesti. 3F 1.5F kuralı budur. F bölü 2F kuralı nedir? Burada F'ten gönderdiğim ışın buradaki F bölü 2'den geçer hocam. F bölü 2 F kuralı. Şimdi orijinal rotam bu. Asal eksen aşağıda. Sen de aşağıya gönderdin. Asal eksene gönderdin. Işığı dağıtmış mı oldun? Hayır, bu yanlış bir çizimdir. Işığı dağıtmalıyız. Bu kalın kenarlı mercek. F'ten gönderdiğin ışın şöyle falan gitmeli. Bunun uzantısı sizce nereye gelecek? Doğru bildiğiniz F bölü 2'ye gelecek. Az önce söylediklerimin aynısı. Asal ekseni keserek geliyorsanız her türlü bu aralıkta uzantınız oluşuyor. 2F'ten gönderdiğim ışın uzantısı bu araya gelecek şekilde kırılır. 3F'ten gönderdiğim ışın uzantısı buraya gelecek şekilde, bu arada kalacak şekilde kırılır. Hep bu aralığa gelir. Hatta bu uzaktan gönderme işini abartsam, o kadar uzaktan göndersem ki ışın paralel gelmiş olsa, kalın kenarlı merceğe paralel gelen ışın uzantısı odak olacak şekilde kırılır. Yani asal ekseni kesen ışınlar uzaklaştıkça bunların uzantıları da mercekten odağa doğru yaklaşıyorlar diyebiliriz. Bu arkadaşlar bu tarafa gittikçe bunlar da buraya kayıyorlar. Eğer biz kalın kenarlı mercekte şu özel ışınları kullanmak istiyorsak bunlar hep uzantılı bir yere gitmeye çalışmalı. Asal ekseni kesmeli değil. İnce kenarlı merceğe attım. Buraya bir kalın kenarlı mercek koydum. Şöyle gördüğünüz gibi ışığı dağıttı. Şöyle tam ortadan bir asal eksen hayal edersem şu an bu ışığımın uzantısı nereye gidecek? Paralel odak kuralı, uzantısı bu merceğin odağına gidecek. Şu kadar bir mesafe daha gidersem şurasının 2F olduğunu düşünebilirim. Bunun ötesine 3F diyebilirim. Daha da ötesine sonsuz diyebilirim. O zaman merceğin diğer tarafında da simetrik olarak göz kararı yapıyorum yine. Şuraya F, şuraya 2F diyebilirim. Bu paralel odak kuralıydı. Odağı hedefleyecek şekilde bir ışın gönderdiğimde asal eksene paralel gittiğini görüyorsunuz. Paralel geliyorsam uzantı odak olacak şekilde kırılıyorum. Odağa doğru gönderiliyorsam paralel olacak şekilde kırılıyorum. Eğer ben 2F'i hedeflersem, yani ben şu arkadaşın şuraya gittiğini düşünürsem, dikkat edin uzantısı nereye gidiyor? Uzantısı buradaki 2F'e gidiyor. 2F 2F kuralı. Uzantılı versiyon. Optik merkeze gönderilirsem aynen geçip gidiyorum. Herhangi bir kırılma yok. Onun haricinde asal ekseni kesip gönderdiğim her şey uzantısı şu araya denk gelecek şekilde kırılacak. Bakın 3F'ten bir yerden gönderdim. Uzantı bu araya bir yere geliyor. Biraz daha yaklaştırdım. 2F F'ten gönderdim, uzantı yine bu araya geliyor. Biraz daha yaklaştırdım, 1,5'tan gönderdim, uzantı burada. Ne yaparsan yap ki şu an F, F bölü 2 kuralı, F'ten gönderdiğim uzantısı F bölü 2 olacak şekilde kırıldı. Asal ekseni kesen bütün ışınlar uzantılarını burada bırakıp kırılıyorlar. Sorularımızı çözelim, öğrendiklerimizi pekiştirelim. Hava ortamında bulunan kalın kenarlı K merceği ile ince kenarlı L merceğin odak uzaklıkları FK ve FL'ymiş. K merceğine gönderilen I ışını şekildeki yolu izlediğine göre FK bölü FL oranını bulunuz. Bakın bu arkadaş kalın kenarlı, bu arkadaş ince kenarlı. Herhangi bir karakter değişikliği yok. Asal eksene paralel gönderilmiş olan ışık kalın kenarlı mercek tarafından orijinal rotası bu iken asal eksen tarafına değil ters tarafa doğru kırılmış, yani dağıtılmış. Paralel odak kuralı var. 1'e 2'lik bir kutunun köşegeni olarak gitmiş. O zaman bunun uzantısı 1'e 2'lik bir kutunun köşegeni olarak şuraya gider. İşte burası kalın kenarlı merceğin odak noktasıdır gençler. Bu adam gelmiş ince kenarlı merceğe çarpmış, kırılmış, diğer tarafa geçmiş ve asal ekseni şurada kesmiş. Dikkat edin, bu ışın sanki ince kenarlı merceğe 4 birim uzaklıktan geliyormuş gibi çizilmemiş mi? Evet. Peki kırılıp nereye gitmiş? 4 birim uzaklığa gitmiş. Geldiği uzaklıkla aynı uzaklığa gidecek şekilde kırılmış. Bu hangi kural? Tabii ki 2F 2F kuralı. Adamın orijinal rotası şu iken asal eksene doğru yaklaştırılmış. İnce kenarlı mercek ışığı toplamış. Hem de 2F 2F olacak şekilde toplamış. Yani şu nokta K merceğinin odak noktası olduğu kadar L merceğinin de 2F noktasıdır. O zaman L merceğinin odak noktası bunun tam ortası olan şurasıdır. FL'dir bu nokta diyebiliriz. Bana sorulan şey bunların oranıydı. FK bu merceğin odak uzaklığı, bu merceğe uzaklığımız 2 birim. FL, L merceğin odak uzaklığı, FL'nin merceğine, kendi merceğine uzaklığı o da 2 birim. Dolayısıyla sorumun cevabı nedir? İkisinin oranı 1'dir gençler. Şekildeki kalın kenarlı merceğe I ışını gönderiliyormuş. Buna göre I ışını mercekte kırıldıktan sonra 1, 2, 3 numaralı yollardan hangisini izleyebilir diye sorulmuş. Şimdi bakın bu arkadaş gönderilmiş. Orijinal rotası bu kesikli çizgi. Hiç kırılmasaydı böyle dümdüz giderdi. Ama biz bu rotayı izleyemiyoruz. Çünkü indisi farklı olan bir merceğe denk geldik. O mercek bizi kıracak, yolumuzdan saptıracak. Kalın kenarlı mercek mi? Evet. Soruda merceğin karakter değişiminden falan bahsetmiş mi? Yani dış ortam, su ortamı, merceği hava ortamından yaptık gibi bir şey var mı? Yok. O zaman bu bildiğimiz standart bir mercek. Hava ortamındayız. Camdan, plastikten yapılmış bir saydam ortam. Kalın kenarlı mercek ışığı dağıtır. Asal eksen aşağıda. Ya böyle gönderir seni ya da daha da çok kırar, böyle gönderir. 3 numara bu ışığı toplamak demektir. Orijinal rotadan asal eksene yaklaştırmak demektir. Ama kalın kenarlı mercek bunu yapamaz. Peki hangi koşullarda 2 numara gibi gider? Hangi koşullarda 1 numara gibi gider? Kalın kenarlı mercek şurada bir noktayı hedefliyor. Buraya gelmeye çalışıyor. Gelmiş, asal eksene paralel gitmiş. Eğer burası merceğin odak noktasıysa 2 numara gibi gider. Mercekte D kadar mesafeyi hedeflemiş. 1 numara gibi kırılırsa uzantı da D kadar mesafeye gidiyor. D var, D var. Bu hangi kural? 2F, 2F kuralı. Eğer senin ışının bu kalın kenarlı merceğin 2F noktasını hedeflediyse kırılır, dağılır. Uzantısı diğer taraftaki 2F'ten geçecek şekilde kırılır. Bu sarı nokta odaksa 2 numara olur. Bu sarı nokta 2F ise 1 numara olur. Ama 3 numara olması imkansızdır.
Geldik son sorumuza. Asal eksenleri çakışık optik araçların bulunduğu düzenekte I ışınının izlediği yol şekildeki gibiymiş. Buna göre X, Y ve Z bölgelerinde ne tür optik araçlar olabileceğini yazınız denmiş. Şimdi burada optik araç diyor. Mercek olabilir, ince kenarlı, kalın kenarlı. Ayna olabilir, çukur ayna, tümsek ayna, hatta düzlem ayna. Soru olabilir sorusu, ihtimal sorusu. Bakalım ne olabilir? Şimdi mercek ne yapar? Soldan ışını alır, sağa gönderir. Kırar, diğer tarafa geçirir. Soldan gelen ışın geçip sağ tarafa gitmiş mi? Evet, kesinlikle burada mercek var. Soldan gelen ışın geçip sağ tarafa geçmiş mi? Evet, kesinlikle mercek var. Soldan gelen ışın sağ tarafa geçebilmiş mi? Hayır. Geri dönmüş, yansımış. Kesinlikle burada ayna var. Hocam nereden biliyorsunuz? Belki burada da mercek var ama tam yansıma yaptı. Mercek ortamına geçemedi. Dikkat edin, karakter değişimi yok. Burasını hava ortamı gibi düşünürsem merceğim camdan yapılmış. Yani ben her türlü az indisten çok indise geçiyorum. Az indisten çok indise geçerken tam yansıma olur mu? Olmaz. Tam yansıma, sınır açısı gibi şeyler çok indisten az indise geçerken oluyordu hatırlarsanız. O yüzden kesinlikle burada bir ayna var. Peki mercek dediğim şeyler hangisi? İnce kenarlı mı, kalın kenarlı mı? Şimdi bu arkadaşın orijinal rotası şöyle bir şey. Asal eksen aşağıda. Ne olmuş? Asal eksene doğru yaklaştırılmış. Yani toplanmış. Kesinlikle burada ince kenarlı bir merceğimiz var. Buraya geldim. Orijinal rotam şöyle bir şey. Asal eksen aşağıda. Ne olmuş? Asal eksenden uzaklaştırılmış. Bu tarafa kırılsaydık toplanma olurdu. Terse kırılmışız. Yani dağılmışız. Kesinlikle burada kalın kenarlı mercek var. Buraya geldim. Yansıdım. Yansıma varsa normal çeksem, yansıma açılarına baksam. Mesela şöyle normal çeksem. Gelme açısıyla yansıma açısı gayet eşit duruyor mu? Evet. Normali yatayda çizdiysem burada nasıl bir ayna var diyebilirim. Mesela düz bir ayna, düzlem ayna var diyebilirim. Soru bize olabilir diyordu. Bunlar olabilirler. Böylece özel ışınları öğrendik. Bir sonraki dersimizde bu özel ışınlardan görüntü oluşturacağız. Takıldıklarınızı alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.